Sıcağı.
Nazar oldu sana, nazar.
Nazar mı oldu ya? O iş izleyen kem gözü hanginiz?
Nazar oldu biliyor musun?
Ama eğer nar ekşisi atıyorsan solunda.
Aşkım çok güzel. Çektim ama ben. Mikrofon yok ki.
Saçlarını taramışsan, sarı renge boyamışsan.
Aşkım konu ciğer olunca hiç yani asla beklemem. Hemen.
Maşallah maşallah ne güzel.
Bir, iki, üç. Adana'nın en güzel yerine canım eşim sağ olsun pikniğe getirdi beni. Şu an görüyorsunuz bu manzara harika ve şehrin içindeki sıcaklıktan çok farklı burası. Çok güzel esiyor. Gerçekten mükemmel bir yer.
Şener Şen galiba muhtarlık seçiminde bir, bir oy çıkıyor. Eşi diyor ki ben verdim. Akrabalar diyor ki ben verdim. La diyor benim biri oyum var. Benimki nereye gitti o zaman sizin diyorsunuz. <laughs>
Tam yaptın gerçekten. Çok güzel.
Senin şu tepkin var ya. Aa bak. Ördek suyun altına girip çıkıyor, gördün mü?
Çok fazla şey var ya denizin içinde.
Evet. Canlı değil mi?
Deniz diyorum bak, düşün yani.
<laughs>
<laughs>
Evet, böyle güzel bir manzaradan artık kapanışa geçiyoruz. Çok eğlendik, çok keyifliydi. Başta eşime teşekkür ederim. Organize etti, kendisi planladı.
Ben teşekkür ederim.
Bana sadece uyumak kaldı. Yardımcı olmak kaldı.